Ördek o da. Mankenin içinde atma abi, çıksın öyle. Kalkmıyor lan bu da. Kalksın çıksın dışarı, uğratma orada. Ha? Ha? Ha. Ha, düş. Bak bunlar geliyor, mankeye girecek. Hazır olun abi. Bravo. Dönecek yine bu. Dönecek. Dönüyor bak, dönüyor. Bravo, rastgele. Rastgele, bravo.
Değil mi? Dönüyor. Geliyor. Bravo. Acele etme, acele etme. Dönecek abi. Acele etme, acele etme. Dönecek abi. Dönecek. Dönecek, gelecek kafadan.
Canlı düşecek o.
Bravo, rastgele. Ha?
Hakan abi toz patlıyor düşmüyor ya.
Sevgili arkadaşlar, ördek avından selamlar bir kez daha. Ulubat Gölü'ndeyiz. Bugün ayın 5'i. 5 Şubat 2022. Bugünkü av ekibimiz Uğur Silahtoroğlu, Berkant Uysal. Ne haber gençler? Ne var ne yok? Berkant nasıl gidiyor?
İyidir Hakan abi.
Ördek avcılığı tecrüben nasıl gidiyor?
Bereketli bir av yaşıyoruz.
Evet.
Ördek çalışıyor.
Evet.
Kesmedi. Maşallah var.
Evet.
Kuzenim Uğur tetikçi oldu başımıza.
<laughs> Uğur sen ne diyorsun?
Herkese rastgele.
Evet.
Hazırlığa devam abi.
Evet. Boşalttım fişekleri galiba.
Yarım saatte bitirdik. Devam.
Yarım saatte aynen.
Boşaltmaya devam.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gün doğumu var. Gün doğumu süresince güzel ördek çalıştı. Şimdi biraz mola verdi. Aziz kardeşim vurulan ördekleri topluyor. Valla güzel bir avcılık oluyor. Tüm dostlara gönlünce avcılıklar diliyoruz. Hunter 77 Team'den selamlar. Ördek avına gönül veren tüm dostlara rast gelsin, bereketli olsun. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalı destekleyip abone olursanız çok memnun oluruz. Herkese rast gelsin, bereketli avlar olsun. Görüşmek üzere. İyi seyirler diyelim bize. Bakalım. Devam ediyoruz ava. Gördüğünüz gibi burası mankelerimizi attığımız yer. Mükemmel de bir hava var. Meke geçiyor bir tane. Berkant at bakalım şöyle.
Dur atma Aziz abi var.
<laughs> Aziz var ha. Bak bir tane geliyor tek.
Sen de Hakan abi kaçmadı.
Geliyorlar. Bak bir tane geliyor tek.
Sen de Hakan abi kaçmadı. Bak ikinciyi yedi mesela.
Evet. Geliyor ama düşmedi.
Bizzat yediğini gör.
Vuramadım. Bak yedi bak. Bak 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 zor gidiyor.
Yine ikinciyi
Bak. Düşecek ama.
Takıldı ya. Fişekler takıldı ya. Ne oldu orada? Yap.
Tam dönmedi değil mi?
yok, yükseldi fark etti abi.
Ha. Bu da dönebilir. Dönüyorlar.
Kalkmadım abi sende. Tek geldi Hakan abi. Siz de atmadım.
Kapattı ya.
Tek geldi Hakan abi arkasında. Siz de atmadım.
Yükselemiyor.
Bravo. Çok güzel geldi ama rastgele. Süper oldu.
Çok açıyor orada bizi görünce ya.
Sakin iyice gir.
Süper. Vallahi. Süper pozisyon oldu. Çakur.
Bravo Hakan abi.
Nasıl gelsin? Ortak.
Ama bu sayılmaz.
Ekip işi oldu. Ekip işi.
Kayıya girmedi. <laughs> İş çıkarıyor.
Süper. Vallahi. Süper pozisyon oldu. Çakur.
Bravo Hakan abi.
Nasıl gelsin?
Ama bu sayılmaz.
Ortak. Ekip işi oldu. Ekip işi.
Kayıya girmedi. <laughs> İş çıkarıyor.
<laughs>
Çok güzel.
Ne geliyordu korktum o var.
Dönebilir onları. Kıpırdamayın hiç. Dönüyor, dönüyor bak. Bir tane tek dönüyor.
Peki.
Dönüyor, gördün mü? Döndü, geliyor tek abi. Geliyor.
Bak sen de bakar mısın? Acele etme. Burada lan.
Karavana.
Dibinde atıyorum.
Üstünde attım.
Kardeşim bekliyorsun tren gelir diye ama gelmiyor tren miren ya.
Ben bir açayım.
Yağla şunu, yağla.
Ha?
Ha?
Yağla şunu.
Gelmedi mi ördek?
Biraderim hoş geldin. Yok hiç yok abi.
Allah Allah, o kadar saldırdım.
Yok bu tarafta yok. O yakada var mı? Geziyor mu?
Yok.
Yok hiç yok abi. Sabah uçarında güzel gezdi. Şimdi gezmiyor artık Aziz. Çay demliyoruz biz de.
Ben de yanaşam buraya.
Ha?
Yanaşam.
Gel yanaş gel. Evet sevgili dostlar. Sabahtan çok güzel ördek çalıştı ama şimdi kesti. Çok kaba kabası oldu. Yürü be, kim tutar seni be?
Yanlış yere girdik.
Bu Aziz abi burası ya.
Yürü be kardeşim, kim tutar seni be?
Yanlış yere girdik Berkan.
Eyvah eyvah.
Ölmedi.
Berkan ne yaptın ki Aziz abinle, gezdin mi?
Aziz abi gezdirdi bizi.
Öyle mi? Göl turu.
Eğlendirdi. Bir göl turu attı.
Ne oldu hani, nerede ördekler çalışıyor? Yok hiçbiri ya.
Ha?
Yok ördeklerin hiçbiri.
Dur şimdi ördeğe ya. Gitme ama kılçık kaçtı.
Kılçık mı kaçtı?
Ha.
Eyvah, balık kılçığı mı?
Ha.
Gibi ya.
Balık mı yedin, odun mu yedin?
Sen niye şimdi buraya girdin?
Kardeşim geçmiş olsun.
Oh be.
Ne oldu, boğazına mı kaçtı? Balık yerken mi?
Balık yerken ya lakara gitti içeri ya.
Ne o, kılçık mı?
Kılçık.
Aman abi dikkat et kendine.
Oh be, dünya varmış be.
Geçmiş olsun.
Takıldı kaldı.
Anladım.
Hiç ilk yardımda bulunan yok mu? Boşuna mı dolaştırıyorsun bunu yanında abi?
İlk yardım yok bunda.
Bir suni teneffüs falan yapsaydı.
Yok mu? Bilmiyorum ilk yardım yapmasını.
Bakalım nasıl çıkacağız buradan Berkay.
Berkay değil, Berkant.
Berkan nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Ha.
Bu yana gel sen.
Gel bu tarafa gel de Aziz abinin gazlasını çıkın oraya.
Bu tarafa gel.
Çıkarız ya.
Yok yok, benim tarafa gel.
Şimdi bu tarafa gel.
Dur.
Tamam. <laughs> Ne oldu lan? Motor gidecek anasını.
Benzin yiyor, ne bok yiyor.
Ne oldu?
Yo, benzin de var, niye bayıldı bu?
Depoya şey takviyesi yapsa olmaz mı?
Pervane sıkışmasın.
He Aziz abi.
Ha.
Sendekini depoya takviye yap da ön kaldırıp gider zaten o.
<laughs> Yeni mi?
He.
Evet, Hunter 77 team takipçileri. 5 Şubat 2022 Ulubat Gölü'nde ördek avındaydık. Sabah gün doğumunda süper ördek çalıştı. Çok hareketliydi. Gün doğana kadar. Doğduktan belli bir süre sonra yavaş yavaş azaldı. Hava da çok bugün günlük güneşlik durgun bir hava. Ondan sonra saat 9-9.30 civarlarında kesti ördek tamamen. Ama güzel keyifli bir hava oldu. Birlikte izleriz. Umarım siz de beğenirsiniz. Dikkat elini çek. Yar saçlarım lüle.
Aman Allah'ım, o kadar kılçık gitmiş.
Kardeşim kılçık geçmiş boğazına kaçmış. Geçmiş olsun.
Ya ben Berkay'a dedim ekmek ver.
Komadan konuş, kayıttayız.
Komada konuşayım.
Tamam.
Tamam, kayıttayız.
Komadan konuşabiliriz değil mi?
Komada konuşalım.
Benim dediğim mekeyi buldun galiba orada.
Ha, martıya attırdım. Martı hallediyor.
He, ben sana dedim iki tane cansız meke düşürdüm ben.
Martı yiyordu ama Berkant onu da vuramadı.
Ulan gözünle gördün.
Martıyı da vuramadı.
Nereden çıkıyor ya?
Ya git ya.
Nasıl gitti ya?
Anne canlı canlı gitti.
Aziz.
Ha.
Aziz. Berkant nasıl iyi atıcı değil mi? Attığını vuruyor.
Kazmayı vuramıyor.
Vuramıyor mu? <laughs>
<laughs>
Olur mu, adam milli trapçı ya.
Gel böyle.
Senin atın vurduğunu var ya Aziz. Gözü kapalı vurur o.
Neyi vurur?
Gözü kapalı vurur senin atın vurduğunu. Gözü açık vurduğunu.
Vallahi kusura bakma, kazmayı vuramaz.
<laughs> Uğur ne yaptı? Nasıl geçti avcılık?
Vallahi sabah avcılık güzeldi abi.
Evet.
Öğlene doğru da muhabbet güzel oldu.
Evet, <laughs> evet, aynen, aynen.
Yani her şey güzeldi.
Evet. Baksana kabak havası gibi. Buz gibi havada geldik. Eksi 2, 2-3 derece. Buz tutmuşlar taraf değil mi?
Sonra güneşlenmeye başladık işte.
Evet.
Bir krem eksikti.
Aynen, aynen. Arkadaşlar enteresan bir gün oldu hakikaten. Sabah buraya geldiğimizde eksi 3 dereceydi. Resmen teknenin üstü buz tutmuştu. Bütün arabanın camları hepsi kıra yapmıştı. Her taraf buzlu. Göle girişi su da buz tutmuştu komple. Bayağı soğuk hava vardı. Şimdi gördüğünüz gibi birdenbire gündüz güneşi yaz havası oldu. Bu iş böyle işte. Doğada olduğun zaman her şeye hazırlıklı olacaksın. Mühim olan doğada olmak, ortamı hissetmek, ortamdan keyif almak. Biz bu ortamdan çok keyif alıyoruz dostlarımızla birlikte olduğumuz zaman. Rast gelsin. Bugün hava erken bırakıyoruz. Aziz kardeşimin işi varmış. Motorunu bunu Karacabey'e götürecek. Zaten artık ördekle çalışmıyor. O yüzden erken toparlanıp döneceğiz inşallah. Bir dahaki havalarda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Keyifli güzel hava olsun. Rast gelsin diyelim. Hunter 77 team'i takip etmeye devam edin arkadaşlar. Evet Uğur. Görüşürüz.
Görüşürüz. Rastgele herkese.
Evet.
Bizim ay, plastik muşamız var.
Berkant kardeşim de Aziz de mankeleri topluyorlar şimdi. Berkant kolay gelsin.
Sağ ol Hakan abi.
Nasıl geçti oradaki avcılığın?
Aziz abiyle mükemmel avlandık.
Aziz abinin Aziz'ine geldin mi hiç?
Aziz abi bize azizlik yapmadı.
Yapmadım, iyi. Sevdi demek ki seni.
Abisi yapmaz bir şey onu.
Yapmaz değil mi Aziz abisi?
Bak.
Kardeşim benim.
Bütün hepsi kardeşim benim.
Kardeşim.
Ha kardeşim benim.
Kardeşim benim. Attığını vur benim kardeşim.
Havada, karada.
Havada, karada, yerde, suda, su altında değil mi? Her türlü.
Her türlü vurur.
<laughs> Vurucu tim misin sen?
Selçuk kardeşim onlardan bana yedi bir gözde. <laughs>
<laughs> Selçuk'u çok seviyorsun galiba.
Ha?
Selçuk'u çok seviyorsun.
Aa.
Neden acaba?
Selçuk kardeşimiz ya.
<laughs> Selçuk'a da selam olsun bundan. Selçuk bak selam var sana. Aziz kardeşime bir emanet vermişsin. Adam bir değişmiş ya, resmen uçmuş yani. O yüzden yine istiyor emanetten. Ne emanetiyse o bilmiyorum. Tamam mı? Sonra özel söylersen bana özelden. Sana da selamlar Ulubat Gölü'nden. Selçuk. Selçuk Anlı. Evet sevgili dostlar. Ulubat Gölü'ndeki ördek avımızdan sona erdi. Şu anda dönüş yoluna geçtik. Biz tamamen avcılık ortamımızı samimi bir şekilde siz avcı dostlarımızla paylaşmaktan keyif alıyoruz. Umarım siz de keyif alırsınız. Herkese rast gelsin. Gönüllerince güzel avlar olsun.
Tekrar görüşmek üzere diyelim. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Bereketli avlar diliyoruz. Şu anda dönüyoruz gördüğünüz gibi. Çok güzel bir hava var. Erken bıraktık. Yani öğlen civarları avı bıraktık. Ördek de çalışmıyor artık, hiç gezmiyor. O yüzden dönüyoruz. Hoşça kalın. Evet dostlar. 5 Şubat 2022 ördek avının sonuna geldik. Ulubat Gölü'ndeydik bir kez daha. Ekibimiz Uğur Silattaroğlu, Berkan Uysal ve her zamanki teknecimiz Aziz. Evet Uğur, nasıl geçti avcılık?
Vallahi güzel başladı avcılık abi ama sonradan işte güneş müneş biraz sonra kesildi.
Sabah güzeldi gün doğumunda ama süper çalıştı yani, hareketliydi.
Sonra muhabbet faslına geçtik.
Evet. Evet.
Oradan devam ettik.
Evet.
Yemek faslına geçtik.
Sonra yemeğe geçtik.
<laughs>
Öyle günü tamamladık.
Evet. Evet. Berkan sen ne diyorsun? İlk tecrübe, ilk deneyim ördek avı için.
Sabah iyi çalıştırdı Aziz abi. Gene de her şey için <coughs> teşekkür ederiz Aziz abi.
Evet.
Hakan abi sana bizi bu deneyimi yaşattığın için ayrıca teşekkür ederiz.
Evet, bir şey değil. Her zaman ben beraber olmaktan mutluluk duyarım.
Herkese rastgele.
Aziz sen ne diyorsun? Nasıl avcılar bugün?
Avcılar iyiydi. Arkadaşlarım da iyiydi. Berkan'ım yeni geldi ama güzel av yaptık.
Evet.
Sabahleyin biraz güzel yaptık ama öğleden sonra güneş çıkınca bozulduk.
Evet. Gelin şöyle hep birlikte bir de çekelim. Evet. Ekibimiz böyleydi. Güzel bir gün geçirdik. Herkese rast gelsin, bereketli olsun. Bir dahaki avda görüşmek üzere.
Rastgele.
Hoşça kalın.
Rastgele.
Tamam.